Herkese merhaba, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Falez'in 6 parça sahan setini getirdim. 16, 18 ve 20 santimlik sahan setimiz mutfakta daima sağ kolunuz olacak bence. Setimiz o kadar pratik ve kullanışlı ki dilediğiniz öğünlerde rahatlıkla kullanabilir, arta kalan yemeklerinizi de koyarak buzdolabınızda gönül rahatlığıyla saklayabilirsiniz. Bu muhteşem setimizin özel üretimi sayesinde yüksek düzeyde dayanıklı ve yapışmazlık yüzeye sahip. Kusursuz yapışmaz yüzeyi sayesinde çok kolay temizlenir ve temizlerken size ekstra rahatlık sağlar. Siz de 2 yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz sağda bulunan butona tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.